Evet arkadaşlar, merhaba. Yine balığa gidiyoruz. Her gün balık olur mu ya?
<laughs> Balıkları doyurmaya gidiyorsun.
Her gün balığa gidiyorum ben ya. Her gün balığa gidiyorum. Bugün de halamın oğluyla gidiyorum, Yılmaz Esen'le. İnşallah tutarız bugün de bir şeyler.
İnşallah inşallah.
Dün amcanın tuttuğu balığı kıskandım abi. Yine balığa gidiyoruz ya. Rüyalarıma girdi. Adam 3-4 kiloluk balık tuttu. Sahilde görüşürüz arkadaşlar. Evet, başladık arkadaşlar. Evet, beklenen misafir geldi. İsparoz. Şimdi bunu levrek için kullanacağız arkadaşlar. Bir isparoz daha geldi. Bunu da salıyoruz. Bugün hep isparozlar geliyor. Denize serbest bırakıyoruz. Kaya balığı geldi biraz önce. Bugün şansımız yok. Bir tane kabalidaki aldık. Ya sargos ya da isparoz. Benziyor isparozla. Ya da melez olabilir haloğlu.
Üflenmiş mi lan bu? Şerefsiz ya.
Evet, bir kabalidaki. Kedi de burada bekliyor. Kaptırmam sana. Evet, bir lidaki. Evet, halaoğlu da balık tuttu. Sal halaoğlu, ha küçük. İsparoz mu? Lidaki.
Allah bilir.
Evet arkadaşlar. Bir lidaki daha aldık. Halamın oğlu da bir şimdi güzel bir lidaki aldı. Güzel ama halaoğlu. Oo, güzel.
Küçük ya.
Hayırlı olsun. Hayırlı. Olsun ya, bu yoklukta iyi yani.
Bu yok da iyi ya.
Ya iri yani, bayağı güzel. Evet, bir lidaki. Bunu salıyoruz.